Merhaba arkadaşlar, Zekeriya Hoca ile Türkçe dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde yine ikinci slide dersimiz ve dersimizin konusu cümlede anlam. Neler var cümlede anlam konusu başlığı altında. Neden-sonuç yani sebep-sonuç cümleleri, amaç-sonuç cümleleri, koşul-sonuç yani şart koş sonuç cümleleri, karşılaştırma cümleleri, öznel ve nesnel yargılı cümleler, örtülü anlam, geçiş ve bağlantı ifadeleri, cümlede anlam ilişkileri, eş, yakın ve zıt anlamlı cümleler, cümle yorumlama yani cümlenin konusu, ana fikri, cümleden çıkarılabilecek, çıkarılamayacak yargılar, cümle tamamlama, cümle oluşturma, düşüncenin yönünü değiştiren sözcükler içeriği altında cümlede anlam konusunu işlemeye çalışacağız. İlk olarak neden sonuç cümlelerine bakalım. Bir eylemin hangi gerekçeyle veya hangi sebeple yapıldığını bildiren cümlelere neden-sonuç cümleleri denir. Bu cümlelerin yüklemine niçin, neden soruları sorulduğunda bu sorular cevapsız kalmaz. Neden-sonuç cümleleri iki bölümden oluşur. Birinci bölüm neden, ikinci bölüm ise sonuç bildirir. Genellikle için, den, diğinde, ile gibi ekler ve edatlar kullanılır. Örnek olarak hasta olduğu için okula gelmemiş cümlemizde yükleme neden gelmemiş sorusunu yönelttiğimizde hasta olduğu için cevabını alıyoruz. Yüklemin yapılış sebebi bildirildiği için bu cümle sebep sonuç cümlesidir. Okulların açılmasıyla masraflar arttı. Onu çağırmadık diye bize küstü. Yağmur yağınca maç iptal oldu. Malzeme yetersizliğinden inşaat yarım kaldı gibi cümleler sebep sonuç cümleleridir. Neden-sonuç cümleleri yani e, arasındaki ilişki bağımsız iki cümle ile de ifade edilebilir. Bunlar çiçekleri gece sula daha çabuk büyür. Bir daha böyle konuşma, beni üzüyorsun. Bu örneklerde birinci cümlede ifade edilen eylem, ikinci cümlede ifade edilen eylemin nedeni durumundadır. Buna gerekçe de denmektedir. Bu tür ifadelerde sebep cümlesi ile sonuç cümlesinin yerleri değişebilir. Neden-sonuç cümleleri ile amaç-sonuç cümlelerini nasıl ayırt edeceğiz? Ona bakalım. Neden-sonuç ile amaç-sonuç cümleleri birbirine çok benzemekte. Bu yüzden sık sık karıştırılmaktadır. Sebep-sonuç cümleleri ile amaç-sonuç cümlelerini ayırt etmek için şu yolu izlememiz lazım. Neden-sonuç ile amaç-sonuç cümlelerinin karıştırılmasının en büyük sebebi iki cümlenin de neden sorusuna cevap verebilmesidir. Eğer bir soruda birden fazla seçenekte neden sorusuna cevap alabiliyorsak öncelikle hangi amaçla sorusunu sorup eleme yapmalıyız. Hangi amaçla sorusunun cevabı bize amaç-sonuç cümlesini verecektir. Bir tane örnek soru yapalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde neden-sonuç ilişkisi vardır? A. Bu akşam eve geç geldim. B. İyi not alabilmek için çok çalışıyordu. C. Düşmemek için kardeşinden destek alıyordu. D. Öfkelendiği için doğru düşünemiyordu. Buradaki soruda sebep Hangi amaçla? Eve geç geldim bu akşam, herhangi bir sebeple bağlanmamış. İyi not alabilmek için, burada not almadığı için çok çalışması bir amaca bağlanmış amaç-sonuç cümlesi. Düşmemek için kardeşine destek alıyordu. Burada da kardeşine destek almasının amacı düşmemek için. Henüz düşme eylemi gerçekleşmemiş. Öfkelendiği için doğru düşünemiyordu. Sonuç olarak doğru düşünemiyordu. Sebebi ne? Öfkelendiği için, yani öfkelenme eylemi gerçekleşmiş. Onun için D şıkkı sebep sonuç cümlesidir diyoruz. Gelelim amaç-sonuç cümlelerine. Eylemin hangi amaca bağlı olarak gerçekleştiğini belirtildiği cümleler amaç-sonuç cümleleridir. Amaç-sonuç cümleleri eyleme sorulan hangi amaçla sorusuna cevap verir. Bu tür cümlelerde de için, diye, üzeri gibi edatlardan yararlanılır. Örneğin sınavı kazanmak için çok çalışmış. Yukarıdaki cümlede yükleme hangi amaçla çalışmış sorusunu yönelttiğimizde sınavı kazanmak için cevabını alıyoruz. Yüklemin yapılış amacı bildirildiği için bu cümle amaç-sonuç cümlesidir. Bildiklerini anlatmak üzere karakola başvurdu. Kilo vereyim, vereyim diye spor yapıyor. Yazar eleştirmene şi-, şirin görünmek maksadıyla iki yüzlü davranıyor. Ona sık sık öğüt verirdi. İyi bir insan olsundu. Olsun diye. Bu cümlelerde amaç-sonuç cümlelerdir. Amaç-sonuç cümleleri ile neden-sonuç cümleleri arasındaki fark. Amaç-sonuç cümleleri neden-sonuç cümlelerinin birbiriyle çok benzemekte. Bu yüzden sık sık karıştırılıyor. Amaç-sonuç cümleleri neden-sonuç cümlelerini ayırt etmek için şu yolları izlememiz gerekir. Amaç-sonuç ile neden-sonuç cümlelerinin karıştırmasının en büyük sebebi amaç-sonuç cümlesi neden-sonuç cümlesini bulmak için kullandığımız neden sorusuna cevap vermelerdir. Bu yüzden amaç-sonuç cümleleri sorulduğu sorulardan önce mutlaka hangi amaçla soru sorulmalı? Eğer önce neden sorusunu sorarsak neden sonuç cümlesini amaç-sonuç cümlesi sanarak yanılırız. Örneğin aşağıdaki cümlenin hangisinde amaç-sonuç cümlesi vardır? Dün akşam eve geldim. Çok çalıştığım için iyi not aldım. Yaşlandığı için kulakları iyi duymuyor. İlaç almak için eczaneye gitti. Burada e, yargının gerçekleşmesine bakıyoruz. E, D şıkkında eczaneye gitmesi ilaç almak için. Burada ilaç almış mı almamış? Hayır. Eczaneye gitmesinin bir amacı var. İlaç almak. O zaman ilaç alma eylemi gerçekleşmediği için cevap D amaç-sonuç cümlesi oluyor. Koşul-sonuç cümlesinde bir olayın durumunun gerçekleşmesinin başka bir olayın veya durumuna bağlı olduğunu belirten cümlelere koşul-sonuç cümlesi diyorduk. Bu tür cümlede birinci bölüm yan yargı, koşul, ikinci bölüm ise o koşula bağlı olarak ortaya çıkan sonuçtur. Yani temel yargıdır. Türkçe'de koşul anlamı asıl olarak S şart ekiyle sağlanır. İse, ince, dikçe, mi, ama, üzeri, yeter ki ile de koşul anlamı sağlanabilir. Örnekleri inceleyecek olursak ödevini yaparsan oyun oynayabilirsin. Yani oyun oynaması ödevi yapması koşuluna bağlı. Bu cümlede koyu renkle yazılmış bölüm eylemin yapılmasının bağlı olduğu koşul belirtmektedir. Oyun oynayabilmesi hangi koşula bağlı? Ödevini yapmasına. Temiz bir dünya istiyorsan yerlere çöp atma. Müzik dinleyebilirsin ama sesini fazla açmayacaksın. Bizim buralarda yağmur yağdıkça her yer toprak kokardı. Akşamları geri vermek üzere bu kitabı alabilirsin. Akşama vermek üzere. Akşam baban gelsin, alışverişe çıkarız. İstediğin her şeyi alırım, yeter ki sınıfını geç. Uyarı olarak cümleye istek, dilek anlamı katan sase ile koşul anlamı veren sase ekini karıştırmak gerekir. İstek cümlelerinde sase eki almasına rağmen koşul anlamı taşımaz. Örneğin otobüste gelmese de trenle gelse burada koşul anlamı yoktur.
Karşılaştırma cümlelerine baktığımızda birden fazla varlık, kavram ya da durumun karşılaştırıldığı cümlelerdir. Karşılaştırmada benzerlik, farklılık, üstünlük gibi değişik durumlar, ifa- durumlar ifade edilir. Karşılaştırma ilgisi gibi kadar, en, daha, çok, göre, fazla gibi sözcüklerle kurulur. Örnek olarak kışın Sivas İstanbul'dan daha soğuktur. Televizyonda sinema kadar etkilidir. Köyün en güzel çileği bahçemizde yetişir. Yeni şiirler eski şiirlere göre daha anlaşılır bir dille yazılıyor. Selim gezmeyi çok sever. Elif ise kitap okumayı şeklinde karşılaştırma cümlelerine örnekler verebiliriz. Öznel ve nesnel yargılı cümleler, öznel yargılı cümleler, nesnel yargılı cümleler olarak ikiye ayırıyoruz. İlk olarak öznel yargılı cümleleri inceleyeceğiz. Söyleyenin kendi düşüncesini, duygusunu veya beğenisini içeren cümlelere öznel cümleler diyorduk. Doğruluğu ya da yanlışlığı kişiden kişiye değiştiği için öznel yargılı kanıtlanamaz. Örneğin mavi en güzel renktir cümlesindeki en güzel renk bana görelik özelliği taşıdığı için burada öznel yargı bildiren cümledir. İstanbul Boğazı'nın seyrine kimse doyamaz. Evde mutlu olan başarılı olur. Mavi elbise insanlara yakışıyor. Duygusal şarkılar herkesi etkiler. Derken buradaki cümlelerde bana görelik ifadesi olduğu için öznel yargılı cümlelerdir. Nesnel yargılı cümlelerde söyleyenin duygu ve düşüncesini içermeyen, doğruluğu ya da yanlışlığı kişiden kişiye göre değişiklik göstermeyen cümlelerdir. Nesnel yargılar araştırma sonucu ulaşabilecek, herkesçe kabul görmüş, kanıtlanabilir yargılardır. Örneğin mavi ana renklerden biridir derken buradaki mavinin ara renk olması araştırılarak elde edilen e, yani bir sonuç elde edilebilir, e, kanıtlanabilir. Onun için nesnel bir cümledir. Şairin en son kitabı iki yüz sayfadan oluşuyor. Eser dört bölüm halinde sinemaya uyarlanmış. İstanbul bin dört yüz elli üçte fethedildi. Yazar bu romanda aile bireyleri arasındaki sorunları anlatıyor derken burada kişinin görüşü yok, kanıtlanabilir ifadeler yer aldığı için nesnel yargılı cümlelerdir diyoruz. Doğrudan ve dolaylı anlatıma bakacak olursak, birinci olarak doğrudan anlatım cümleleri, başkasına ait bir sözünün hiç değiştirilmeden aktarılmasına doğrudan anlatım denir. Olduğu gibi aktarılan söz genellikle tırnak içinde işaret içerisinde yazılır. Tırnak işaretinin dışında virgül kullanarak da aktarılabilir. Örneğin Atatürk, hayatta en hakiki mürşit ilimdir diyerek bir gerçeği dile getirmiştir. Atatürk'e ait söz değiştirilmeden aktarılmış. Atalarımız kalem kılıçtan keskindir der. Burada iki cümlemizde de doğrudan anlatımlı cümlelerden bahsedilmiştir. Dolaylı anlatımlı cümleler ise başkasından alınan sözün cümledeki yargıyı değiştirmeden kendi sözcüklerimizle aktarılmasına dolaylı anlatım denir diyoruz. Dolaylı anlatımlı cümleler söyledi, belirtti, açıkladı gibi eylemlerle biter ya da yüklemleri öğrenilen geçmiş zamanla çekimlenir. Örneğin Atatürk hayatta en gerçek yol göstericinin ilim olduğunu söylemiştir. Yazar kendi anlatımıyla Atatürk'e ait sözü değiştirerek aktarmış burada. Doktor babama ilaçları mutlaka içmesi gerektiğini tembih etti derken doktorun sözünü kendi sözümüz gibi söyledi şeklinde, tembih etti şeklinde ifade ettiğimiz için burada da dolaylı anlatımlı cümleler vardır. Ee, bu dersimizde e, cümlede anlam konusunu bu kadar değindik. Ee, diğer alt konu başlıklarına da diğer videomuzda değinmeye çalışacağım. Şimdiden hepinize kolay gelsin. İyi dersler diliyorum.